Setlerinden sonra podyum.
Bir daha gir abi. Konuşmaya bir daha yakın konuş.
Tamam. Dizi setlerinden sonra podyumdayız. Hangisi daha zor?
Ah, yani bu benim için daha zor. Çünkü oyunculuk emek verdiğim, tecrübeli olduğum bir şey. Ama bu yani çok da uzun bir podyum oldu benim için. Zormuş yani, bacaklarım titredi. Çok saygı duydum arkadaşlarıma.
Peki efendim dizi nasıl gidiyor? Yeni sezon başlıyor galiba.
Evet, öyle bir şey var. O konuda çok bilgi veremiyorum <laughs> maalesef şu anda.
Peki diziye ilk başladığınızda tepkiler size nasıl geldi? İlk sizi ekranda gördüler.
Çok heyecanlıydı tabii yani. İlk gördüklerinde hocanın kızı ben miyim diye merak ettiler. Öyle bir kaos yaşandı. Sonra hikaye farklı yere evrildi. Zaten aksiyon dolu bir karakterdi Aleyna. Öyle, güzeldi her şey, yolundaydı.
Gerçek hayatta Aleyna'ya benzerliğiniz var mı? Karakter olarak.
Tabii insanın bir rengi yok yani. Herkesten bir benzerlik mutlaka buluyoruz. Oynadığımız karakterlerden de buluyoruz. Aleyna'dan da var.
Peki seçim aşaması nasıl oldu? Yılmaz Bey çok seçici bir insan. Size o teklif nasıl geldi?
Hı hı.
Değerlendirme o süreç nasıl geçti?
Hı hı. Yılmaz Hoca zaten benim ustamdı. Biz daha önce de birlikte çalışmıştık yani. Ben ondan böyle bir eğitimden geçmiştim. O zaman 16.000 kişi arasından bir seçme yapılmıştı. 23 kişi seçilmişti. Çok önceydi. Sonrasında audition'a girdim ben. Böyle seçildim.
Onun dışında hayat nasıl gidiyor efendim? Özel hayata zaman ayırabiliyor musunuz?
Evet, ayırabiliyorum bu sıra. Spora gidiyorum, geziyorum bol bol. Yani zaten tatildeyiz biliyorsunuz. Projeleri okuyoruz, bakıyoruz.
Yeni projesine var mısınız Yılmaz Bey? Organize mi?
Ay hayır, onda yokum.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.